CHP İl Başkanı Burak Binzet, parti binasında pandemi döneminde eğitim sorunları hakkında basın açıklamasında bulundu. Binzet açıklamasında Türkiye'nin ağır bir pandemi sürecinden geçtiğini ifade ederken tüm alanlarda olduğu gibi eğitim alanında da büyük sorunlar yaşandığına işaret etti.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak pandemi döneminde eğitim sorunlarını çözmeye talibiz. Ülkemiz ağır bir pandemi sürecinden geçmektedir. Bu süreçte tüm alanlarda olduğu gibi eğitim alanında da büyük sorunlar yaşanmaktadır. 18 yıllık AKP döneminde günübirlik politikalarla bilimsel, rasyonel, eşit koşullarla olmaktan çıkan eğitim sistemimiz pandemi koşullarında tamamen felç olmuştur. Yeni eğitim ve öğretim yılı pandemi koşullarında başlarken devlet okullarına giden öğrencilerden 3.017.718 öğrencinin evinde internet, EBA üzerinden uzaktan eğitim alacak 754.429 öğrencinin evinde ise televizyon bulunmamaktadır. Bu çocuklarımızın eğitim alamayacağı bugünden açıktır. Çocuklarımızın eğitimi sorunlarına hep birlikte çözüm arayacağımız en temel alanlardan birisidir. Eğitim sıcak siyasetin konusu olamaz, olmamalıdır. Salgında eğitim sürecine ilişkin Genel Başkanımızın bu hafta açıkladığı 14 maddelik çağrıyı yineliyoruz.
Binzet, salgında eğitim sürecine ilişkin CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu hafta açıkladığı 14 maddelik çağrıyı dile getirdi.
İhtiyacı giderilmelidir. Gerektiğinde bazı köy okulları yeniden açılmalıdır. Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynak sorunu yaşıyor ve bunu yapamayacağını söylüyorsa yer tahsisi yapmak koşulu ile Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları bu yatırımı kendi çocuklarımız için kendi illerinde yapmaya taliptir. Öğrenci başına düşmesi tavsiye edilen metrekareye çok hızlı bir şekilde ulaşmak için YÖK ile işbirliği yapılmalı. Üniversitelerin 2020-2021 öğretim döneminde açılmayacak fakülteleri, özellikle derslik, amfi ve konferans salonları gibi alanları doğrudan eğitim sisteminin kullanımına tahsis edilmelidir. Yeni dersliklerin hizmete girmesiyle birlikte çocuklarımızın eğitim ihtiyacında duyulan 92.165 öğretmenin atanması zaman geçirilmeden yapılmalıdır.
Tüm öğretmenlere kadro verilmeli, kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen garabetine son verilmelidir. Okullarda hijyen kurallarına uygun olacak şekilde açılması ve hijyenin sürekliliği açısından Milli Eğitim Bakanlığı en az 60 bin kişilik kadrolu yardımcı hizmet personeli alım yetkisi verilmelidir. 5. Dezenfektan, maske ve ateş ölçümü cihazı gibi ihtiyaçları velilerden ek talep ücret etmeden okullar açılmadan önce bu ihtiyaçlar süratle giderilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı internet hizmet sağlayıcısı olan kurumlarla görüşerek zorunlu örgün öğretim kapsamında devlet okullarına kayıtlı 3.017.718 öğrencinin internet erişimini sağlamalıdır. Bu hizmet için internet sağlayıcısı kurumların maliyeti evrensel hizmet fonundan sağlanmalıdır. Uzaktan eğitim sürecince öğrenci ve öğretim elemanlarının tamamına sınırsız ve uzun süreli internet erişimi ya da ücretsiz ya da çok ucuza sağlanması için başta mobil telefon operatörleri olmak üzere tüm altyapı sağlayıcıları nezdinde girişimde bulunmalıdır. Bu operatörler de sorumluluklarını hiç kimse unutmamalıdır.